Günaydınlar arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat önce kuşlarımızı bu kayalığa getirdik. Yarım saattir dinleniyorlar. Sakinler. Yaklaşık 8 dakika sonra kapılarını açacağız. Biz de start verdik. Haydi haktan hayırlısı. Benim için gerçekten heyecanlı bir macera oluyor. Bakalım bu deniz maceramız nasıl neticelenecek. 2 kilometre yazdım ama burası 2,5 kilometre arkadaşlar yuvamıza. Şu sağdaki gördüğünüz gemiye doğru bizim salım rotamız. 2 ya da 3 defa değişik yerlerden kuşlarımızı salacağız. Kuşlarımızın denizi görmesini, siz de duyuyorsunuzdur, dalgaları dinlemesini sağlıyoruz. Bunlar da eğitimin bir parçası. Birazdan görüşürüz arkadaşlar.